Aselsan, TAİS Ortak Girişimi ve S T M İş Ortaklığı arasında Milgem altı ve sekiz gemileri savaş sistemleri tedariği kapsamında sözleşme imzalandı. T C G Batıray Denizaltısı ASFAT tarafından üretilen ve kendi özellikleriyle dünyada tek olan üç bin tonluk denizaltı havuzuna başarılı bir şekilde çekildi. Muğla Av Tüfekleri Kooperatifi Satış ve Pazarlama Müdürü Abdülsamet Güzel, yerli olarak geliştirdikleri makineli tabanca Mohaç'ın dakikada bin adet atış yapabileceğini ve testlerin yakın zamanda başlayacağını söyledi. Boğaziçi Savunma tarafından geliştirilen antidron sistemi İlter, Azerbaycan'a ihraç edildi. Titra Teknoloji tarafından geliştirilen insansız helikopter Alpin, terörle mücadelede kullanılarak ilk kez iç güvenlik operasyonuna destek verdi. TürkSat'la Düzce Üniversitesi arasında uydu ve uzay teknolojileri alanında işbirliği protokolü ve aday mühendislik programı Düş Peşine İşbirliği protokolü imzalandı. Saha İstanbul ve TÜBİTAK TÜSİED işbirliğiyle hazırlanan yönetici geliştirme programı Saha M B A'in beşinci dönemi başladı. Koluman Yönetim Kurulu Danışmanı Önder Ege, sekiz çarpı sekiz zırhlı lojistik destek aracı Derman'ın NATO ülkelerinin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde ihraç etmek istediklerini söyledi. Bu yıl otuz beşinci yaşını kutlayan Türkiye'nin roket, füze ve mühimmat üreticisi Roketsan, Ankara'da stratejik iş ortaklığı zirvesi düzenledi. Aselsan'ın tedarikçi platformu Gücümüz bir kapsamında bu yıl yetmiş sekiz ürünün millileştirilmesi sağlandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nda mütevelli heyeti kararıyla yönetim kurulu üyeliklerine Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Doktor Çetin Ali Dönmez ve Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu atandı. Hisar sınıfı açık deniz karakol gemileri T C G Akhisar ve T C G Koçhisar düzenlenen törenle denize indirildi. Azerbaycan'ın Karabağ'da gerçekleştirdiği terör operasyonunda S T M tarafından üretilen vurucu İHA Kargu başarıyla kullanıldı. Gerçekleştirilen genel kurul toplantılarıyla Aselsan Yönetim Kurulu Başkanlığı'na Profesör Doktor Ercüment Arvas, TUSAŞ Yönetim Kurulu Başkanlığı'na Profesör Doktor Rafet Bozdoğan, Roketsan Yönetim Kurulu Başkanlığı'na Profesör Doktor Faruk Yiğit, Havelsan Yönetim Kurulu Başkanlığı'na Profesör Doktor Hacı Ali Mantar seçildi.